Köye geldi. Hemen tavuklarına koştu. Şimdi de onlarla oyun oynuyor. Çünkü tavuklarını çok seviyor. Efoli köyü çok seviyor. Efoli aslında özgür olmayı çok seviyor. İstediği gibi giyinmeyi, istediği gibi koşup oynamayı. Efoli, mutlu oldun mu köye gelerek? Oldun mu Efoli? Mutlu musun Efoli? Efoli şu an tavuklarına dalmış durumda. Ben ileride Efoli'ye bir çiftlik açmayı düşünüyorum. Çünkü Efoli hayvanları çok seviyor. Efoli onları kendine bir arkadaş gibi görüyor. Cansın sen Efoli ya. Çık de ona Efoli, çık çık. Çık oradan de. Yerim senin ağzını Efoli. Diğer tavukları nerede acaba Efoli'nin? Her biri ayrı ayrı yerlerde. Efoli, hadi sana iyi eğlenceler bir tanem.